Başkanım, yollar çok açık şu anda. Harika. Elinize sağlık. Mükemmelsiniz başkanım. Bir tane bile araç yolda kalmamış. Mükemmel. Her şey çok güzel.
Yani geç kalındı. Keşke daha erkenden bir açıklama yapılsaydı. Sonuçta resmi bir yemeğin olduğunu, daha önceden planlanan bir yemeğin olduğunu ve bunun gerçekleştiği söylenseydi çok daha olumlu olurdu. Akşamüstü sorduğumda hiçbir yalanlamada şey de gelmediği için biz de dedik ki baktık yani oldukça da sosyal medyada kabul var. Elbette ki biz belediye başkanımızın arkasındayız. Böyle bir şey olmuşsa da destekleriz dedik. Biz de tweet attık. Evet, hata yaptık. Yani aslında belki Ekrem Bey'i veya yetkilileri arayıp sormamız lazımdı ama gün boyu böyle bir bilgilendirme gelmeyince açıkçası biz de o konuda bir eksikliğimiz oldu.
ON10 TV'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.